Şuradan yok, bir dakika. Biraz bekleyeyim. Ardından öyle bakalım. Kuralları eklemeyi unutmayayım. Hemen onu da halledeyim. Ay. Ay. <coughs> Tamamdır. Bunu da hallettik. Bizi şu an göremiyorum. Nedenini anlamadım şu an yine. Chat. Genel hoş geldiler. Sefa getirdiler. Bugün inşallah tabii ki yeneriz. Bildirimler de sessizde. <coughs> Öksürük yavaştan gider inşallah. Yayın yapınca böyle. Şimdi CapCut. Oy. Evet, şimdi <coughs> bugün Ekim'in Macerası adlı macera editi iptal oldu. Ben zaten düşünüyordum bunu iptal etmek için. Yani ihtimaller falan vardı. Hep yapıyordum ama silah zoruyla.
Ama bu defa etmeye kararı aldım, artık yeter yani. Tamam, editler güzel eyvallah da artık iptal etme kararı var. Her zaman ikinci bir şans veremeyiz. <coughs> Chat'i göremiyorum galiba. Normal mi bu? Biraz beklesin şu chat, ardından tekrardan bir açmayı deneyeceğim. Allah Allah. Neyse burayı bitiririz belki ondan sonra. <clears throat> Ceza alıyorum ya. Bakalım. Büyü yanlısı var. Alsam mı bilmiyorum ama. Neyse. <coughs> Burayı okuyayım sizin için. Gölge enerjim. Bu tapınağı mahvetmiyor. Bu gölge enerjisinin dünyamızda barış içinde kalabileceği anlamına mı geliyor? Anda. Ne bileyim. Bu arada tabii ki kaybedeceğiz. Oynat bakalım da olacak. Ben chat'i göremiyorum. Normal değil mi? Daha önceki yayınlarda da böyle oldu. Şunu da fırlatayım hazır. Azıcık daha şey yapsın. Sağlık yenilensin. Güzel. Full canla gitmek istiyorum. Şu koruyucu... <coughs> Üzgün. Koruyucu odak gelsin daha iyi olur. Çünkü daha iyi nedense.
Aa, of. Sıktın. E bana vursan sen öleceksin şimdi. Dövüş sanatçısı. Aa bak. Ne dedim? Orada kaç hasar vurdu göremedim. Oo, ayı zırhı. Ki inşallah olur. Şimdi nanayı yedim. Nanayı yedim. <clears throat> İlk başta şunu bir fırlatayım da. Aa. Lan bir dur. Aa, çok kötü. <coughs> Chat'i görmemem normal gibi. Hah, hadi buyur. Hadi buyur. Kritik patlatırsam yanma. Oha. Ha, tamam. Hocam bir şey demedik. Nasıl öldüm oynat bakalım. Anladık anladık anladık. Ay. Bir gireyim ya şöyle yayına. Ara ara gireceğim. Böyle. Ana. Ana. Bekleyin. Ah, kasmanın sonucu. <coughs> Hala yenemedik şu Talayık denen şerefsiz. Söylemek istemedim ama. Hala 3. sahnedeyim. Kaç aydır deniyorum aynı. Bu arada bugün yine denedim. Yine aynı sonuç gördüm. Ya bir can, bir can. Aa, bu arada şerefsiz şiret gelmiş ya. Şerefsiz.
Şerefsizliğinin bedeli. Bay bay. Ya yanma etkili oluyor. Bir de gücünü artırsak yanmanın çok iyi etkili oluyor. <coughs> Bu arada akşam evimi basarsanız basın. Hiç umurumda değil. Evde bulur musunuz beni bilmiyorum. Kart kaldım ya. Neyse yenileyim bunu. Honor of Kings. Şu chat ikide bir yenilense var ya. <coughs> Kim geldiyse aleyküm selam. Göremiyorum pek fazla chat'i. Aç kapı yapıyorum. Her dakika bir. Aa gitti. Ana gitti. Hazır o videoyu da atmışken bir bakalım. Ben de sürekli yaşanan... Aleykümselam Zeki. <clears throat> Bu ne bir komik video.
Kredi çektim, bu paraları yedin dediniz, öyle mi?
Evet, hiçbir zaman bana da söyleme. Bana dedi 1,5 milyar. 1,5 milyar kredi kartı çektim. Peki sen 3 milyar 750 milyon sen milyar sen para çekmişsin. Sen bu parayı sen ne yaptın? Evde aç kal, çocuklar açtı. Sen para vermiyorsun. Sana tüp, ev, mutfak tüpü bitiyor.
Kredi çektim, bu paraları yedin dediniz, öyle mi?
Dur bir dakika.
Evet, hiçbir zaman bana da söyleme. Bana dedi ben 1,5 milyar. 1,5 milyar kredi kartı çektim. Peki sen 3 milyar 750 milyon sen milyar sen para çekmişsin. Sen bu parayı sen ne yaptın? Evde aç kal, çocuklar açtı. Sen para vermiyorsun. Sana tüp, ev, mutfak tüpü bitiyor. Sen bana ne diyorsun biliyorsun? Senin dinini
Oha! <coughs> Nova sakin.
Gittiğim zaman her şey kapanıyor.
Valla senin anan da yaptı getirdi bana verdi senin gözünün önünde.
Küfür ediyor.
Geldi bana
Ne bağırıyorsun kız kendi kendine?
Size ben şunu sormak istiyorum. Sizin iddianız size büyü yapıldı. Bu nedenle eve girmek istemediğiniz şeklinde, öyle mi?
Kusura bakmayın anne bastım.
Halen de öyle efendim.
Yani siz size büyü yapıldığı için mi evinize gitmek istemiyorsunuz?
Evimi onlardan uzak tuttum efendim.
Böyle böyle saçma sapan konuşuyor. İnsanın aklının ucuna geçmez.
Efe Böyle
Anam diyor, anam diyor çocuğa bakma.
taşındım. Bir susar mısın?
Oo.
Bağırma bana. Bana mı sen kadınlara bağırıyorsun?
Oğlum bir susar mısın?
Şefik.
Ama bağırma bağırma.
Şefik.
Sesini yükseltme.
Abi sakin.
Bana varsın sen.
Şefik.
Sen bana varsın.
Sakinleş.
Dışarıda yoksun.
<laughs> Bu neydi lan? <coughs> Bu neydi lan? <coughs> Şimdi şey 8 yapacağız. Evet, konuşamadım. Geçiş. İptal. Hey. Zannettim. Oy. Şunu da fırlatayım hazır. Uf. Lan. <coughs> Lan. Lan. Git. Git. Allah'ım ya. Saldırmaz alayım ya. Kritikte ayakta durma. Oy. Hey. Anam. Oha. <coughs> Al. Has. Ha. Tamam anne. Geliyorum hemen.
Geri geldim. Komşumuz gelmişti de. Onun kandilini kutladık. Büyü yanması olsun. Hoş geldi kim geldiyse. Heh, ıska. Oo. Öldüm desem şu an ne dersiniz? Ama hayatta kalacak mıyım? Kalmaya çalışacağım. Şunu fırlat. Fırlat, fırlat, fırlat. Önünden kaydı kadar. <coughs> Kaplan koçu. Çok büyük bir hasar. Mikrofon açık mı? Açık. Ben chat'i niye göremiyorum? Dakika bir gol gördük. Konuşamıyorum doğru düzgün. Anladım, anladım efendim, anladım. Bari bir de etkinliğinde oynayabilsem. Şöyle alalım. Chat göremiyorum sizin yazdıklarınızı. Telefondan girdiğim için. Girdiğim için. Uuu. Öğretmenimle arama kimse giremez. May sinirli. Hocam May biraz sinirli. <coughs> Gel hele. Ups. Aa, ikimiz de ıskaladık. Ama biz vururuz. Bekle. Aa.
Ya al. Hasbinallah. Şunu ye. Ya yelpazeleri 2'de iyi oynuyorum. Yani biraz. Paslanmışız resmen. Shades oynamaya oynamaya. Yani kısa sürecek. <clears throat> Ya. Üf. Öldük öldük. Beni de gebertti en son. Öğretmenimle arama kimse giremez. Koruyucu oda alayım ben. İnfaz da var aslında. İnfazı aslında ya izle reklam ya. Ne gelirse gelsin. Birazdan kapatsam daha uygun olacak. Yemek yiyeceğiz. Şimdi diyorsunuz bu saatte ne yemeği diye. <coughs> Şöyle bir şey var. Evet, henüz öksürüğüm geçmedi. İlaçlar kullanılıyor. Ondan sonra bakalım ne olacak. Bir hafta sonra belki göğüs doktoruna giderim. Bir aydır çünkü geçiyorum. Şimdi konuşmayı unutmuşum. İnfa Allah sizi. İnfazın gelmesini beklerken gelen para. Şaşırdım mı? Hayır. Yuh. Tek canlı. Ya. Al şunu. Öğretmenin arama kimse giremez dediğim an. Ya al. Hop. Öldük. Bu yayınlık bu kadar. Hala tabii ki geçemiyorum. Kim bilir bir daha ne zaman şehit yayını yaparım. Herkese şimdiden görüşürüz. Yani bir sonraki yayında da ne zaman olur onu bilmiyorum. Kendinize iyi bakınız. Hoşça kalın.